Sizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. altı Şubat depreminin ardından yüz yetmiş altı gün geçti değerli arkadaşlar. Bugün yüz yetmiş altıncı gündeyiz. Depremin üzerinden yüz yetmiş altı gün geçti. Hala enkazlar kaldırılamadı, kaldırılmadı. Hala vatandaşın konut sorunu çözülmedi, çözülemedi. Hala vatandaş özellikle köylerde konteyner sıkıntısı yaşıyor, konteyner istiyor. Ama hükümet, AK Parti, AK Parti'nin milletvekilleri hiçbir şeyi duymuyorlar, hiçbir şey umurlarında değil. Neredeyse her gün Maraş'a bir bakan gidiyor. Turistik geziye gitmiş gibi gidiyor, geziyor, deprem bölgesini ziyaret ediyor. Şurası yıkıldı diye gösteriyorlar, burası şöyle oldu diye gösteriyorlar. Bakanlar eli boş gidiyor ama bagajları dolu geliyor. Dondurmalar, tarhanalar, yöresel ürünler, hediye paketleri yapılıyor ve bakanlar eli boş gidip bagajları dolu Maraş'tan geliyorlar. Vatandaşa hiçbir şey vermiyorlar. En büyük sorunumuz su. Su sorunu var. Deprem Maraş'ı vurdu, susuzluk kırıyor şu anda. Rahmetli Aşık Mahsuni Şerif Maraşlıdır, Kahramanmaraşlıdır. Bir türküsünde derdi ki susuz Urfa, yolsuz Maraş derdi. Şimdi Maraş susuz hale geldi. Maraş'ta çok büyük su sıkıntısı var. Köylerde, mahallelerde, şehirde su akmıyor arkadaşlar. Günlerdir depremzedeler banyo yapamıyorlar. Günlerdir depremzedeler su sıkıntısı yaşıyor. İnsan su bulamıyor. Hayvana su yok. Tarıma su yok. Bir gram su yok. Bir litre su yok. Ve bütün bunların yanında zaman zaman su bıraktıkları zaman da çamurlu su akıyor şehir merkezinde. Çok sayıda videosu var, görüntüsü var. Bildiğiniz musluklardan az olan su da çamurla akıyor. Hükümet ne yapıyor? Umursamıyor. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi çalışıyoruz diyor. Depremin etkisi diyor. Depremden dolayı diyor sıkıntı yaşandı altyapıda. Kardeşim altyapıda sıkıntı zaten vardı daha önce de. Doğru, deprem de vurdu. Eyvallah da yüz yetmiş altı gün geçti birader. Aylardır bir su sorununu çözemediniz. Ne kadar beceriksizsiniz. Aylardır su sorunu yaşanıyor Maraş'ta. Niye umursamıyorsunuz? Çıkmış bir AK Parti milletvekili dün Maraş'ta bir televizyonda diyor ki bir buçuk yıl vatandaşlarımız idare etsin. Oldu. Yani bir buçuk yıl daha Maraş'ta su olmayacak diyor AK Parti milletvekili. Bu mu sizin yönetim anlayışınız? Böyle mi yönetiyorsunuz?
Maraş Türkiye'nin üçüncü büyük su havzasıdır arkadaşlar. Maraş'ta, Kahramanmaraş'ta su bolluğu vardı normalde. Ama tuttular suyu Gaziantep'e verdiler. Gaziantep'te su bol, suyun kaynağı Kahramanmaraş'ta su yok. Bu büyük bir vicdansızlıktır. Yetkililere çağrı yapıyoruz. Öyle bir buçuk yılda yapacağız, şöyledir, böyledir. Hayır kardeşim. Toplanan deprem paraları nerede? Depremden sonra televizyonlarda milyar milyar para topladınız. Bu millet size para gönderdi depremzedeye yardım edilsin diye. O paralar nerede? O paralarla Kahramanmaraş'ın su sorunu pekala çözülebilir. Niye çözmüyorsunuz? Yediniz mi parayı yoksa? Bu kadar mı umursamıyorsunuz? Çiftçi perişan oldu, susuzluktan kırıldı çiftçi. Zaten her şey çok pahalı. Çiftçiyi deprem vurdu, üstüne su krizi vurdu, bir de zamlar vurdu. Bakın yirmi gün önce üre gübre torbası dört yüz lira dört yüz elli T L arasındaydı. Bugün yedi yüz elli lira olmuş. Üre gübrenin torbası. Mazot on dokuz liraydı. Bugün otuz yedi lira olmuş. Cumhurbaşkanı açıklama yapıyor. Boş arazi bırakmayın diyor. İyi de bu çiftçi nasıl ekecek? Nasıl biçecek? otuz yedi otuz sekiz lira mazot, üre gübre yedi yüz elli lira. Ne kazanacak? Niye eksin? Siz zengin olmuşsunuz, keyfiniz yerinde. Elektrik parası, parası zaten aldı başını gitti. Kuyu açıyor, belki su sorununu çözerim diye dünyanın elektrik parası geliyor. Bakın Kahramanmaraş az kaldı, bin dokuz yüz yetmişlere dönecek. Artık hayvanla gidilip çeşmelerden hayvan sırtında su getirilmeye başlanacak. bin dokuz yüz yetmiş yılının Türkiye'sine az kaldı. Vicdan. Bu şehir Türkiye'de vergi konusunda üzerine düşeni hep yapmış bir şehirdir. Bu şehir kahramanlar şehridir. Lafa gelince Kahramanmaraş'ı övüyorsunuz. Oy almaya gelince oy alıyorsunuz. yüzde yetmişlerde oy aldın ey Tayyip Erdoğan. Hiç mi arayıp sormuyorsun belediye başkanlığı, milletvekillerini? Beş milletvekili verdi sana Kahramanmaraş ey Tayyip Erdoğan. Beş milletvekilinin beşi de gidiyor Kahramanmaraş'ta bol bol poz veriyorlar. Bakanlarla geziyorlar, tozuyorlar. İş yaptıkları yok. Anca fiyaka atıyorlar, anca hava atıyorlar. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Böyle milletvekili olmaz. Kusura bakmasınlar. Değerli arkadaşlar, bir başka konumuz Akbelen. Akbelen ormanlarıyla ilgili ben çevre ve doğa haklarından sorumlu genel başkan yardımcısıydım. Akbelen ormanlarıyla ilgili ilgili şirket, firma meclis kapanmadan önce yirmi yedinci dönemin sonunda Geldiler, mecliste çeşitli kulisler yaptılar. İlgili firmanın C E O'su dahi geldi. Mecliste görüşmeler yapıldı. İstekleri şuydu. Özellikle zeytinlik ağaç bölgelerinin kesimi için bir yasal zorunluluk vardı. Bu yasal zorunluluğun çıkması gerekiyordu. Yani yasanın çıkması gerekiyordu. Torba yasa görüşmeleri sırasında ilgili şirketin yöneticileri Akbelen ormanlarının da torbanın içerisine dahil edilmesini, böylece kömür çıkartmaya devam edilmesi gerektiğini söylüyordu. Kulis yaptılar, anlattılar bize, başka partilere, iktidara. İktidar çıkartmak istiyordu, biz olmaz dedik. Bunun üzerine o yasa çıkmadı ve şirketin alan genişletme, saha genişletme arzusu o zaman durdu. Ne zamana kadar? Seçime kadar. Seçimleri aldık diyor AK Parti. Kendi yandaş firmasını daha çok zengin etmek istiyor. Bunun için de bir oldu bittiye getirdiler. Bir gece ansızın ormana girdiler. Ağaçları kesmeye başladılar. Üstelik orman kesim izninin de süresi dolmuş durumda, biliyor musunuz? Orman Genel Müdürlüğü bu konuda hiç ağzını açmıyor. Tık yok. Orman Genel Müdürlüğü hiçbir şekilde bir cevap vermiyor. Ağaç kesim süresi dolmuş ama şirket buraya girip ağaçları kesiyor. Bilirkişi raporu var. üç kilometre yakınında zeytinlik var. Olmaz, olamaz diyor. Bakanlık gitmiş Muğla'daki il müdürlüğü üzerinden buraya bir saçma sapan rapor hazırlatmış. Olur kardeşim demiş. Yani kanun tanımıyorlar, kitabı tanımıyorlar, insanı tanımıyorlar, yeşili tanımıyorlar. Hep söylediğimiz gibi dolar yeşilini daha çok sevdikleri için Akbelen ormanlarını katlediyorlar, katletmeye devam ediyorlar. Bu yasa dışıdır. Akbelen'de şu anda ağaçların kesilmesi yasa dışıdır. Kanun gerekiyordu. O kanun çıkmadan, çıkartılmadan bir oldu bittiye getirdiler. İktidarın şımarıklığıyla ağaçları katlettiler. Benim anlatacaklarım, söyleyeceklerim bunlar değerli arkadaşlar. Eğer soru varsa da almaya hazırım.
Benim sorum olacak.
Buyurunuz Kemal Bey.
Şimdi yeniden e, Refah Partisi, daha doğrusu şu Ahmet Davutoğlu ile başlayayım. Ahmet Davutoğlu C H P listelerinden e, girmemiz işte büyük yanlış diyor. Pişmanlığını ifade ediyor. Çok uğraştım bunun için, İYİ Parti listelerinden girebilmek için diyor. E, Sayın Akşener de daha önce biliyorsunuz <clears throat> pişmanlığını ifade etmişti. Bu ikinci pişmanlık vakası nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani kendi görüşü, saygı duyarız. Ama yani girmeseymiş.
Kimse Sayın Davutoğlu'nu zorla getirip C H P listelerine aday yapmadı. Kimse kafalarına silah dayayıp da gelin buradan aday olun demedi. Girmeselermiş. Bir seçimler gelecek yine. Tek başlarına girsinler, boylarının ölçüsünü alsınlar.
Evet. Bir de e, Kızılay Başkanı, eski Kızılay Başkanı Kerem Kınık'a Kızılay Yönetim Kurulu tarafından İyilik ve Merhamet Elçisi ünvanı e, verilmiş. Bunun yanı sıra bir sorum daha olacak size.
Bunu cevaplayayım isterseniz.
Tabii.
Yani fıkra gibi. Komedi. Çadır tüccarına iyilik ve merhamet elçisi unvanı verilmiş, öyle mi? Bundan daha güzel fıkra var mı? Millet Kahramanmaraş'ta çadır diye inim inim inlerken bu beyefendi çadırları satmıyor muydu? Çadır tüccarlığı yapıyordu. İyilik ve merhamet elçisi olmaz ondan. Olamaz. Ondan olsa olsa gaddarlık elçisi olur. Vicdansızlık elçisi olur. Yolsuzluklar kralı olur. Ayıptır ya. İnsanın aklıyla dalga geçiyorlar. Çadır satan adama bu ünvan verilir mi ya? Cumhurbaşkanı görevden almadı mı? İstifasını istemedi mi? Cumhurbaşkanı kendisi bunun yaptıklarının yanlış olduğunu söylüyordu. Hazmedemedim diyordu. Şimdi Kızılay çıkıyor. İyilik ve merhamet elçisi ünvanını veriyor. Ne için? Beyefendi biraz daha para kazansın diye.
Merhametsiz.
Böyle bir böyle bir ünvan verilemez. Ona olsa olsa gaddarlık elçisi ünvanı verilir. Merhametsizlik elçisi ünvanı verilir. Vicdansızlık elçisi ünvanı verilir.
Evet. Bir de Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Vekili Doğan Aydal'ın bir açıklaması var. Tam seçime gireceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımız Gabar'da beş bin varil petrol bulundu dedi. Bu bir algı yönetimiydi. Günde beş bin varil, halkımız şunu bilmiyor. Türkiye Cumhuriyeti günde bir milyon varil tüketiyor. Bunu seçimden önce niye söylemedin? Milleti kandırdınız birlikte.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı söylüyor.
Evet.
Yeniden Refah Partisi Cumhur İttifakı'nın ortağıydı. Madem bunun yalan olduğunu biliyordu, o zaman çıkıp itiraz etselerdi. Ki yalan, hepimiz biliyoruz. Gabar'da petrol bulundu. Seçime giderken Karadeniz'de doğalgaz çıktı. Doğalgazın doğalı gitti, gazı kaldı. Gaz. Gazmış meğersem. Hava gazıymış. Doğalgaz falan değilmiş. Üfürmüşler yani. Gabar'da petrol. Nerede bu petrol? Nerede merak ediyoruz ya. Sayın Erdoğan yoksa saraya mı çektin hatları, boruyu? Boru hattı sarayda mı yoksa? Orada kendiniz mi kullanıyorsunuz? Yeniden Refah Partisi de bu işin günahkarlarından birisi. Burada bir yanlış var mı? Var. Bir yalan var mı? Var. O yalanın ortaklarından birisi de Yeniden Refah Partisi. Bugün çıkıp da öyle masumane açıklamalar yapmasınlar. Vatandaşı kandırmaya kalkmasınlar.
Evet arkadaşlar, teşekkür ederim.